Ve gelelim emekliler başlığına. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi ve beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişen prim gün sayısı şartını sağlayan milyonlarca kişi emeklilik hayaline kavuştu. Ancak başvurduğu halde maaş alamayanların sayısı da az değil. Başvuru sorgulama ekranında E Y T evrak beklemede ya da dosya kaldırıldı ibaresini görenler dikkat, eksik prim, tescil sorunu ya da S G K borcu yüzünden maaş alamıyor olabilirsiniz. Peki yapmanız gereken ne?
Olmadım. Süreç devam ediyor diyor.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigorta girişi olup E Y T kapsamına giren ancak dilekçesini verdiği halde hala emekli olamayanlar dikkat!
E Y T kapsamına girdiniz ancak hala maaşınız bağlanmadıysa, üstelik E-Devlet'e girdiğinizde E Y T evrak beklemede dosya kaldırıldı ibaresiyle karşılaştıysanız sebebi eksik prim, sicil sorunu ya da S G K'ya borcunuz olabilir.
bir lira bile borçları olsa emeklilik işlemleri başlatılamıyor.
Başvurularda yurt dışı doğum borçlanması gibi tutarların eksik yapılması veya Bağkur tescili gibi sorunlar varsa S G K müdürlüklerine giderek düzeltilmesi için bizzat uzmanlardan destek alınması şart.
E Y T'de çalışma süresi dolmadıysa da aylık bağlama işlemi yapılmıyor. Örneğin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi on sekiz yaşından küçük olan birey çalışma hayatına başladıysa uzun vadeli sigorta başlangıcı on sekiz yaşından sonra gerçekleşiyor. Hal böyle olunca kişilerin bunu göz önünde bulundurarak hesap yapması gerekiyor.
Bu sürede yatırılan primler de geçerli. Ancak sigortalılık süresi şartı, yani yirmi beş yıl şartı ve kadınlarda yirmi yıl şartı on sekiz yaşın dolduğu tarihten başlıyor.
Örneğin erkek bir çalışanı ele alalım. S S K'dan emekli olabilmesi için beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gününe ihtiyacı var. Fakat erkek çalışanımızın yedi bin üç yüz prim günü varsa ve son bin iki yüz seksen günü S S K'dan değil de Bağkur'dan yattıysa işte o zaman ne S S K'dan ne de Bağkur'dan emekli olamıyor.
Bu sigortalının ne yapması lazım? Son üç buçuk yılı S S K'lı olarak geçirip S S K'dan emekli olması lazım.
İşlemleri devam eden ve aylığı bağlanamayan E Y T'lilerin bir bölümünün de farklı kurumlarda hizmetleri bulunuyor.
Farklı illerde, farklı S G K müdürlüklerinde dosyaları bulunan sigortalıların da bu dosyaların birleşmesi için yazışmalar yapılıyor. Bu da bir gecikmeye sebep oluyor.
Genel sağlık sigortası borcu S S K ve emekli sandığı kapsamındaki sigortalılara emekli aylığı bağlanmasına engel değil. Ancak Bağkur kapsamındaki sigortalıların maaş alabilmek için genel sağlık sigortası borcunu ödemesi gerekiyor. Yasaya göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanlar E Y T hakkını kaybetmeyecek. Sigortalılar diğer koşulları da tamamladıkları tarihten itibaren dilekçe verip emekli aylığı alabilecek.